Kişisel gelişim uzmanı ve psikolog Adil Maviş, öğrenci ve velilerde başarı teknikleri konulu söyleşi programıyla Elazığlılarla bir araya geldi.
Eğitimsel ve davranışsal çalışmaları ile ülke çapında büyük bir üne sahip olan kişisel gelişim uzmanı ve psikolog Adil Maviş, öğrenci ve velilerde başarı teknikleri konulu söyleşi programıyla Elazığlılarla bir araya geldi. Elazığ Belediyesi ve Neşeli Ayaklar Anadolu İşbirliği ile organize edilen öğrenci ve velilerde başarı teknikleri konulu söyleşi programı Elazığ Belediyesi Kültür Merkezi'nde gerçekleştirildi. Kişisel gelişim ve öğrenme teknikleri üzerine pek çok eseri bulunan ve katıldığı programlarda bilinçaltına hitap edebilmeyi uygulamalı olarak gösteren Adil Maviş, insanların bir sorunu olduğu zaman mutlaka kendilerinde eksik olan bir şeye ihtiyaçlarının başladığını belirtti.
Sorunu anlatmaya başladığında ne oluyor? Sorununun ne kadar büyük bir sorun olduğuna başlıyor. Ve beyninde algıyı pekiştirerek bana aktardığında aslında farkında olmadan benim üretebileceğim çözümleri de kendi beyninde e, çözülemez hale getiriyor.
Maviş, insanlara bir psikolog olarak en çok sorduğum soru, problemimiz nedir sorusudur. Onlara problem nedir diye sormam. Çünkü ikimizin problemiymiş gibi davranırım dedi.
Şimdi size sorun ne desem anlatacağınız pek çok sorun olacaktır. Bu sorunları anlatmak sizi rahatlatır mı? Eh yani. Çözümüne katkı sağlar mı? Şüpheli. Yüzde yüz sağlamaz demiyorum ama şüpheli. Peki kişiye ben ilk sorduğum soru ne? Ne diyorum? Sorduğum soru şu. İhtiyacınız ne? Sorun ne değil, ihtiyacınız ne? Arasındaki fark ne? Arasındaki fark şu. Her sorun bir ihtiyacınızı karşılamak için kader dünyasında hayatınıza girer. Hayatınıza giren sorun, hayatınızı sorunlu hale getirmek, bunaltmak, sizi hayata küstürmek, mutsuz etmek için değil, tekamül etmeniz için, bir ihtiyacınızı daha sağlıklı görebilmeniz için o sorun hayatınıza girer.
İnsanların sorunlar karşısında doğru fikir yürütebildiği müddetçe başarıya mutlaka ulaşacaklarını ifade eden Adil Maviş, farklı tarz üslubuyla gerçekleştirdiği söyleşi programını katılımcılara teşekkür ederek sonlandırdı.
Her neyse bu. Öğrencinin sorunu farklı, annenin sorunu farklı, iş dünyasındaki birinin sorunu farklı ya da bugün yaşadığınız bir şeyle ilişkili sorunlarınız değişken olabilir. Düşünün.
Üç tane sordum, bir tane daha düşünmenizi istiyorum. Bu bir uygulamadır. Yaparsanız uygulamanın içeriğinde size aktardığım şeyi daha kolay anlama şansına sahip olursunuz. Az önce üç ya da dört tane sorun düşünmenizi istediğimde bu uygulamayı yapanlar parmak kaldırsın. Okay. Yaptıysanız ikinci aşamaya geçeceğim. Eğer yapmadıysanız bu ikinci aşama sizin için anlamlı olmayacak. Bu sorunlar sizde, sizi rahatsız etti mi?